Herkese merhabalar, iyi hafta sonları. Ee, şimdi sizler de eğer şifa çalışmalarıyla, bu enerji çalışmalarıyla ilgileniyorsanız ama böyle çok da sonuç alamadığınızı hissediyorsanız, hani aslında her zaman sonuç gösterir, hani bir şekilde bizim enerjetik katmanlarımız var. Hani yerine ulaşır ama hani siz böyle görünür olarak çok sonuç alamadığını hissediyorsanız e, veya sevgiyi alma vermeyle ilgili böyle sıkıntılarınız varsa aslında burada Theta Healing'de Kırılmış Ruh Şifası diye bir çalışma var. Belki bilenleriniz vardır, belki araştırmak isteyenler olur bunu duyduktan sonra. E, bu bizim aslında hani bir incinmiş bir parçamız vardır ya. Yani orada o kalbimizde bizim biriktirdiğimiz, ruhumuzda aslında biriken çok fazla tortu var. Bizim hani bunları önce yüklerimizi bırakmamız gerekiyor ki yenilere yer açabilelim. Hani önce bu, nasıl diyeyim, çöpleri boşaltmamız gerekiyor ki hani daha güzel şeylerle doldurabilelim haznemizi. O yüzden bunu çalışmayı da hani alternatif olarak belki uygulamak istersiniz, belki değerlendirmek istersiniz, sun-, e, söylemek istedim. E, şu şekilde de imgeleyebilirsiniz, hani tekniği bilmeseniz dahi. Böyle meditatif bir hale geldiğinizde bu Theta Healing meditasyonu olur. Size iyi gelen, hafif hissettiren yine bir şekilde merkezlendiğinizde, yani böyle bunun tekniğin özünde beyaz bir ışıkta kendinizi tamamen beyaz bir ışığın içinde hayal ettiğiniz halde nefesle sakinleştik, ışıkta hayal ettik kendimizi. Bu noktada kendinizi bu biriken tüm parçaları nefesle beraber önünüzde böyle topladığınızı, ondan sonra saat yönünün tersinde bu parçanın döndüğünü ve her dönüşünde bu saat yönünün terse doğru her döndüğünde aslında tüm bu üzüldüğünüz, kırıldığınız, incindiğiniz artık neyse tüm bu parçaların böyle döküldüğünü, hafiflediğini, sonra bir yerden sonra bu durma noktasına geliyor. Yani önce hızlanıp yavaşlayıp durma noktasından sonra bu sefer de diğer yönde, saat yönünde döndüğünü ve döndükçe de aslında çok daha iyi hissettiğinizi im-, e, hissederek, zaten özünde imgelemekten çok hissetmek vardır her şeyin. E, hissettiğinizde böyle o parçanın sizinle bütünleştiğini yine bu beyaz ışıkta imgeleyebilirsiniz. E, anlaşılır belki gelmiştir. Alternatif olarak bir de e, kalp şarkısı diye bir çalışma var. Bunu herhangi biri sizin yerinize yapamaz. Mesela kırılmış ruh şifasını uzaktan çalışma şeklinde veya hani sizin yerinize seansta birileri eşlik edebilir, yapabilirler. Ya da kendi kendimize de yapabiliriz. Ama e, kalp şarkısı diye bir çalışma var bir de. E, burada da yine bizde biriken, aslında genetik aktarımla da gelen birçok şeyin hani hem ses şifası şeklinde yine böyle sakin bir yerde tek başımıza böyle kendi vücudumuzdan sanki bir sese izin vermek, o kalbinizin sesini, e, duymaya, dinlemeye izin vermek. Hani ses olarak daha çok hani A sesi de buraya, e, karşılık gelen ses oluyor. Hafif bir şarkı gibi böyle içinizden geçen bir e, ses eşliğinde oradaki aslında acının sağalmasını, vücudunuzu dinlemeye, bunun hani gitmesine, mümkünse gözler kapalı bir halde, meditatif bir halde yapmak. Hani hem size hem de aslında genetik aktarımla bizde de gelmiş olan, yani burada daha doğrusu nesiller olarak hani, e, aktarılmış şeylerin de şifalanmasına vesile olacaktır Allah'ın izniyle. Hani iyi gelen çalışmalardır dediğim gibi. Bu kırılmış ruh şifası çünkü hani, e, koşulsuz sevgiyi bile bazen alamıyoruz. Hani burada koşulsuz dediğimiz Yaradan'ın bize sunduğu sevgidir ya.
Hani bazen sevdiklerimizden alamıyoruz. Bazen mesela şifalanmalar, çalışmalar yapıyoruz ama bir şekilde kafamızda bariyerler, blokajlar olabiliyor. Hani oraları birazcık geçmesi adına, e, iyi gelecek, iyi hafifletecek bir çalışma uygulamak isterseniz böyle belirtmek istedim. Ben bu akşam saat on gibi böyle uzaktan çalışma şeklinde de yapmaya niyet ettim. E, hafif geldiyse böyle çalışmanın artık bu detaylarını da bilmek belki, e, hani katılıyorum ama neye katılıyorum anlamında belki hani böyle kafanızda soru işaretleri varsa, e, açıklamak istedim öncesinde. Akşam on gibi böyle şeyden de yazacağım. Katılmak isterseniz bu gönderinin altında yorum olarak veya, e, bazı hesaplarda mesela çok hani açık yorum paylaşmak istemeyebilirler, anlayabilirim. Onlar da böyle D M'den mesaj atabilirler. Böyle hepimizin şifasına olsun. Eğer aynı anda mesela siz de böyle kendinize bir vakit ayırırsanız on beş yirmi dakika aslında kendiniz de aynı şekilde imgeleyebilirsiniz. Ben de uzaktan çalışma şeklinde yapmaya niyet ettim izni olanlar için. Hepimizin kolaylıkla, güzellikle şifasına olsun. Böyle kalbimizin merkezimiz olduğunu, pusulamız olduğunu unutmadığımız bir hayat dilerim hepimize. Hoşçakalın.